Arkadaşlar bu, bu videomuzda parçacık dengesi ile ilgili sorularımızı çözeceğiz. Daha öncesinde e, size geçen videoda anlatmayı unuttuğum bir şey var arkadaşlar. Bakın şurada şu şuradaki gibi çözdük sorularımızı. Bakın ucuca ekledik. İsterseniz bakın burada bileşkelerini de bulabilirsiniz. Bakın şöyle. Burada çizdim dört yüz elli otuz beş derece. Bakın şöyle lineer ölçülerini alırsanız arkadaşlar, yatay ve dikey. Bakın bu bizim F X'imiz. Bu da F Y'miz arkadaşlar. Bakın üç yüz altmış sekiz, iki yüz elli sekiz. Yine bunu aynı şekilde çizerseniz arkadaşlar e, yine F X'ini, F Y'sini bulursunuz arkadaşlar. Bakın şöyle. Kaçtı? yüz elli derece. Bakın yine bunun da F X, F Y'sini alabilirsiniz. Bu eksi iki yüz ellidir. Yani eksi F iki. yüz on altı nokta elli bir yüz yirmi beş bakın. iki yüz on altı nokta elli yüz yirmi beş. Daha sonra bunları toplayıp aynı yönde oranları, farklı yönde oranları çıkartarak şu işlemleri yapıp bulabilirsiniz. Burayı kapatalım. Şunları silelim, eksenimiz kalsın. Şimdi ilk etapta yedinci haftaki sorularımızı, sonra sekizinci haftadaki sorularımızı çözeceğiz. Bakın geldik. Ee, şurada altmış e, Newton'luk yetmiş beş derecelik bir kuvvetimiz var. Şurada Y ile yaptığı. Bir yetmiş beşlik yatay bir kuvvetimiz var. Buradaki mantığımız bu. Ee, şuradaki e, yetmiş beşi alıp bunun ucuna ekleyeceğim arkadaşlar. Şu iki kuvvetin bileşkesini bulacağım. Bu F bir de bunlara zıt yönde olması gerekiyor. Yani sistemin dengede olması için. Yani şöyle bakın. Ee, bu sistemin dengede olması demek bütün kuvvetlerin sıfır, toplamının sıfır olması demek. Yani şöyle bir üç tane kuvvet varsa bu üçünün toplamının sıfır olması demek. Bakın şöyle bu buradan geliyor. Böyle, diğeri şöyle bir kuvvetse bu da sıfırlaması için aynı yere geri dönmesi gerekiyor. Yani kapalı bir üçgen oluşturması gerekiyor arkadaşlar. Mantığımız bu. Şimdi şunu çizelim. Ee, kaçtı? altmışa yetmiş beş. Bakın şurası on beş derece. Şurası yüz seksen, yüz doksan beş. altmışa yüz doksan beş.
Biraz yaklaştırıyorum. Kuvvetimiz küçük olduğu için bakın. Geldik. altmışa yüz doksan beş burası. yetmiş beş de ortaya açıp ucuna çiziyorum arkadaşlar. yetmiş beş. Bakın buraya çizip alıp ucuna eklemek de aynı şey. İşte bak şöyle de yapabilirdik. Şöyle yetmiş beş. Sonra şuradan taşıyabilirdik şöyle. Kafanız karışmasın, bir önceki ders öyle yaptık. Bakın aynı şey. Geldim. Şu benim bileşke kuvvetim arkadaşlar. Bakın e, normalde buradan geldim. Şuradan geldiğim zaman bakın sıfırlanır. Yani benim yüz seksen derece döndürürsem bunu rotate. Kuvvetim de kalsın, kopyasını oluşturalım. Copy yüz seksen derece. Bakın F bir kuvvetim benim bu arkadaşlar. Yani şu iki kuvvetin toplamının tersi yönde arkadaşlar. Çünkü sistemin dengede olması demek bu kuvvetlerin toplamının sıfır olması demek. Bu kuvvetlerin toplamı bu. Bunu sıfırlayan kuvvet de arkadaşlar bu kuvvet. Şimdi bunu ölçüyorum. yüz otuz üç nokta seksen altı yedi derece. Bakın bunu ne yapıyorduk? altı nokta altmış altı derece. Şimdi kontrol edeceğiz. yüz otuz üç nokta seksen altı yüz otuz dört. Bakın bu küsuratlardan kaynaklı hatalar. Yani birbirine yakın. Ee, hatırlarsanız bu soru çözdüğümüz zaman e, şunların karesini aldığımız zaman yüz otuz üç nokta seksen altı, seksen beş gibi değerler çıkmıştı. Daha böyle çözüm için değiştirmemiştik. Açımız da altı nokta altmış beş bakın. Demek ki bu daha doğru sonuçtur arkadaşlar. Yani şuradakinden. Çünkü burada soruyu çözdüğümüz zaman virgülden sonra iki basamak alıyoruz genelde. iki ya da üç basamak. Bu geri kalan e, üç basamaktan sonraki kısımları almıyoruz. Uğraş, yani hepsini alırsak hesap makinesine sığmaz belki. E, çok uzun sürer yazmamız. O yüzden biz kolaylık olsun. Yani sonucu çok değiştirmediği için e, tabii ki buradaki sonuç daha nettir arkadaşlar. Şimdi şu ekseni kopyalayalım.
İkinci sorumuz daha vardı. Bakın yüz altmışa altmış dokuz. Bunun ucuna bunu çizeceğim arkadaşlar. Bu, bu iki, e, F üç ile F ikinin e, toplamının zıttı, zıt yönünde olacak. yüz seksen derece ters yönünde olacak. yüz altmışa altmış dokuz derece. Bakın diğer kuvvetim yirmi beş. Ortaya açalım. yirmi beş yatay kuvvet. Şuradan çiziyorum. Bakın bu benim bileşke kuvvetim. Bu iki kuvvetin bileşkesi. Bileş, açım. Açıyı nerede vermiş bakalım. Y ekseniyle vermiş. yüz elli iki nokta seksen üç. Şunu şöyle çekelim. Bakın on iki nokta yirmi iki dereceye yüz elli iki nokta seksen üç. Nerede sonucumuz? on iki nokta yirmi bir yüz elli iki nokta seksen üç. Bakın bu belki yuvarlamış da olabilir açıyı. yirmi bir küsür yirmi ikiye yuvarlamıştır. Bakın üç rakam alırsak iki yüz on altı. Şimdi şurayı eksenden bir kopya daha alalım. Bakın buradaki sorularımız bitti.
Geçen hafta çözdüğümüz soruları bakın bayağı uğraşmıştık çözerken. Bir sürü işlem yapmıştık. Şimdi burada e, F bir ile F üç iki tane bilinmeyen kuvvet var arkadaşlar. Bunları nasıl çizeceğiz? Bunları direkt çizemiyoruz. Değişik farklı bir yöntem kullanacağız. Öncelikle şu yüz altmışı çizelim. Bakın şurası doksan, elli beş daha yüz kırk beş, yüz altmışa yüz kırk beş. Bakın bunu şöyle düşünüyorum. Hani bunların bu üç kuvvetin toplamı bir üçgen, kapalı bir üçgen yapacağından bakın şu açılar kırk iki derece, şurası e, yirmi dokuz ama şuradan aldığımız zaman kaç derecedir arkadaşlar? Şurası iki yüz yetmiş, yirmi dokuz çıkartırsak iki yüz kırk bir derece. Yani şu eksenleri e, kesişip kapalı bir üçgen yapmaya çalışacağım. Uzun çizeceğim. Bakın hiç şu değerleri bilmiyormuşum gibi. E, bin alacağım. bini deneyeceğim. Bakacağım oluyor mu? Bakın bine şurası kırk iki derece. binin bir özelliği yok arkadaşlar. Eğer bin küçük gelirse daha büyük değer seçeceğim. binle başlıyorum. bine. Bakın şunu alıp şunun ucuna ekliyorum. Kapalı bir üçgen, yani bu üçünü topladığım zaman kapalı bir üçgen elde etmeye çalışıyorum ya. Bakın geldim. Sonra bunu alıp arkadaşlar diğerine. Bakın kapalı üçgenim oluştu. Bakın şurada birleştiler arkadaşlar. İsterseniz şunu e, sonra yapalım. Bakın şuraları trim yapıp bunu şuraya da çekebilirim. Şimdi bakın geldim. Bakın şu kırk iki derece, bakın şurayı göstereyim. kırk iki derece olan kuvvetim bu. Bakın bu tersten aldığı zaman iki yüz kırk bir derecedir arkadaşlar. Yani şöyle şu taraftan aldığımız zaman. Ee, bakın geldim. Şöyle sağ tuşla değil de şuradan şurayı ölçeceğim arkadaşlar. Kesiştikleri yere kadar olan yere.
Bakın kırk iki derece olan kuvvetim F bir'di. F birim ben kaç buldum kırk iki derece olanı? Bakın dört yüz seksen sekiz yetmiş altı. Bakın dört yüz seksen sekiz yetmiş beş. Diğeri de dört yüz yetmiş sekiz seksen beş. dört yüz yetmiş sekiz seksen beş. Bakın şöyle yaparsam arkadaşlar, e, trim'e gelirsem, bakın şimdi daha net görüldü kapalı üçgenimiz. Burası da yüz altmış. Bakın şurası kırk iki derece. Şu kuvvetimiz şu yöndeydi. Bunu da gösterelim isterseniz. Bir tane kopyasını alalım. Bakın diğer e, şuradaki çözdüğümüz soruya benzedi. Bunu böyle çözdük. Diğerini olduğu gibi bırakalım. E, aklınıza şimdi ya da geri alayım arkadaşlar. Bakın bunu gördükten sonra bu şekil kalsın. E, nasıl çözüldüğü bu şekil aklınıza kalsın arkadaşlar. Bakın e, böyle uzattık. Kesiştiği noktaları aldık arkadaşlar. Şurayı da göstereyim. Bakın e, uzun işlemler sonucu yapmıştık. AutoCAD'de bakın ne kadar basit bir yöntemle bulduk. Geldik. Kopya daha alalım. Bakın yirmi sekiz şurası kaç derecedir? Şuradan alırsak iki, altmış iki derece. bine altmış iki bir çizelim bakalım. binden büyük mü değerlerimiz? Yok.
Şurası da yetmiş, iki yüz yetmiş arkadaşlar. yirmi daha iki yüz doksan. bine iki yüz doksan çizelim. Bakın şu kuvvetimiz zaten neydi? altı yüz sola doğru. Şunun ucuna çizelim altı yüzümüzü. Ortaya açtım. Şunu alıp şunun ucuna ekleyeceğim arkadaşlar. Bakın mu dedim. Bakın üçgenimiz oluştu. yedi yüz elli sekiz altmış dokuz. Bakın bu bizim hangi kuvvetimizdi? F birimiz. F birimiz yedi yüz elli sekiz altmış dokuz. Bakın bu virgülden sonra iki rakam diye bunu şurada üç rakam yaparsak bakın altı yüz seksen dokuz dört rakam yaparsak, beş rakam yaparsak belki de buna yakın bir değer bulacağız. Geldik yedi yüz on iki nokta seksen yedi. Bu da üç rakam yapalım. sekiz yüz yetmiş dört. Bakın. Sorumuz da böyle. Şunu da göstereyim. Önümüzdeki hafta e, bakın AutoCAD'de kaydetmeyi hatırlatayım. Bakın Save as Drawing. Buradan isminizi yazıp e, çalışmanızın ismini yazıp kaydedeceksiniz arkadaşlar. Yerini gösterip. Bu videomuz burada bitti. Önümüzdeki hafta e, ağırlık merkezi konusuna geçeceğiz arkadaşlar.